Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yavuz bana gitmiş, ne yapmış? Siz biliyor musunuz? Bana şeyler atmış ve yalanlar dolanlar demiş ve ben bunları ondan sonra yaptım. Biliyorsunuz. Yaptım ben. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi videoyu durdururum çünkü Gmail'im gözükecek. Bakın arkadaşlar, bu ne? Şimdi bunlar böyle bir videoları var. Şimdi nerede o videosuna bakacağız. Bakın bir nokta iki hacker ifşa yazmış. Hmm, işte bazı videolarımı yapıyor. Ben de bugün onun yüzünü göstereceğim. Ben onun bugün yüzünü size göstereceğim. Yapmayacaktı bana. Göstereceğim ama yüzünü size. Şimdi gösteriyorum size yüzünü. O videosu nerede? Burada. Ay bu değil. Şu. Şimdi izleyeceğiz. Bir şey videosu vardı telefonla ilgili. O videosuna gelelim. Tamam. Gençler şu an yapıyor. Bakın. Durun bir dakika. Bir dakika durun. Bir yerde gösteriyor. Yüzünü falan görüyorsunuz yani. Ve gençler. Durun bir dakika ya. Yanlış aldıdır. Tamam. Birazdan o sahnede durduracağım. Ve alın size gençler yüz. Yavuz Selim'in Kaya'nın yüzü. Bu Yavuz Selim'in yüzü. Başka bir kanıtım daha var. Bunda da diğer ikinci kanalıma geçeceğim. Bu arada bu kanalımda abone olursunuz. Bir dakika. Daha net de görmek istiyorsanız şimdi en sonki videolarıma geleceğim. En son, en son. Böyle onlarla çektiğim videolarıma geleceğim. O videoda size gayet net Yavuz'un yüzü gerçekten gayet net gözüküyor. Çok net gözüküyor orada yüzü yani. Ee, bak Yavuz net gözükmesi gerekiyor ama evet. Bu videoda net çok net gözükecek. Şimdi arkadaşlar şu an kamerayı tutan Yavuz. Şu an benim tam arkamdaki kişi Yavuz. Bakın. Şu an şuradaki, nasıl diyeyim size.
Bu Yavuz şu an benim yanımdaki bu değil ama. Yani şu uzun saçlı olan değil. Şu basketbol topu olan kişi Yavuz. Basketbol topu olan, şu an kamerayı düzelten Yavuz, yüzünü tam görmediniz daha herhalde. Ya bu nerelerde yüzünü gösteriyor lan bu? Aha. Buldum. Alın size yüz. Alın size yüz. Bu Yavuz arkadaşlar. Gerçekten billahi Yavuz. Görüşürüz arkadaşlar. Yavuz'un yüzü. Bu ya. Bitti. Bana ifşa çekmeyecektin. Yüzünü gösterdim bak. Bana ifşa çekmeyecektin.